Şu an kayıt alıyor mu? Alıyor galiba. Tamam. Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok eski bir video yapacağız. Çantamda ne var? Ee, çok eski YouTube izleyicileri bilir ki bir YouTuber'ın olmazsa olmazı çantamda ne var videosudur. O yüzden ben de şu an bu geleneği sürdürüyorum ve çantamda ne var çekiyorum. Öncelikle çantamı göstereyim. Şöyle e, siyah düz bir çanta. Burada bir charm var. Charm'ı da şu şekilde bir göstereyim size çıkartıp. Ee, çok tatlı bu Powerpuff Girls'ten Buttercup. Bunu bir kermesten almıştım. Çantamın içinde şöyle size bir spoiler göstereyim. Şimdi tek tek içindekilere bir bakalım. Öncelikle buradan e, en hayati şeylerimi önce göstereceğim. Öncelikle anahtarım çıkıyor. Anahtarımla beraber kulaklığım da çıktı. Anahtarım bu şekilde. Stitch'li. Hiç yani şaşmaz. Burada da bir B harfi var. Burada Stitch var.
Stitch yemek taşıyor. Stitch bu e, Acas taşıyor.
Sonrasında buradan şu şekilde kulaklığım çıkıyor. Kulaklığımın kabını Bershka'dan almıştım. Bu ayrı tabii. Bunu Temu'dan almıştım. Benim zaten yanıma aldığım, kesin almam gereken iki üç tane eşya vardır. Bu da onlardan bir tanesi. Daha sonrasında bir diğer hayati şey Powerbank. Ee, bir yani iPhone kullanıcısının zaten olmazsa olmazı Powerbank. Yani tabii şu anda artık bu geçti ama hani şöyle fan çıkıyor. Bunu da Temu'dan almıştım. Ee, artık bunu çantadan çıkarma <laughs> vakti geldi çünkü havalar soğumaya başladı. Ama yazın çok büyük bir kurtarıcı kendisi. El kremi. E, ne yalan söyleyeyim, el kremini hiç sadık bir şekilde kullanmıyorum. Ama duruyor çantamda. Ne olur ne olmaz. Buradan şu şekilde bir çanta çıkıyor. Bunu yıllar öncesinde H and M'den almıştım. İçinde neler var? İçinde şöyle diş macunum var, diş fırçam var. Birazcık daha böyle acil durum çantası gibi. Sonra tokam çıkıyor. <laughs> Tokamla beraber ee, şöyle bir kaş fırçası çıkıyor. Çünkü kaşlarım o kadar uzun ve dağınıklar ki sürekli böyle çıkartıp kaşlarımı taramam gerekiyor. Bu acil durum çantasında olmalıydı. Tamam mı? Önemini daha henüz üç yıldır bildiğim. Ee, özellikle lamine kullanıcısı olarak benim ön dişlerim şöyle lamine. O yüzden e, aralarını sık sık temizleyebilmek adına böyle bir diş ipim var. Bunu yeni aldım. Yani tam olarak güzel mi bilmiyorum. E, Like'ın şöyle bir kaş şekillendirici wax. Bir kere kullandım ama şöyle bir sorun var. Kaşıma sanki böyle E, pirit sürmüşüm gibi ama yapış yapış. Hani kurumasını bekledim. Öyle olmadı. Bu baya böyle hani piriti sürmüşüm ve asla kaşımda kurumamış gibi hissettirdi. Burada cımbızım çıkıyor. Cımbız önemli. Cımbız önemli. Asla bitiremediğim dünyanın en bereketli lip balmı Vaseline. Mis gibi kokuyor ve etkisini en çok gördüğüm lip balm kesinlikle bu. Bu da bitti. Devam ediyorum. Bir toka daha çıkıyor. Bu hemen böyle topla işine devam et tokası. Az önceki birazcık daha at kuyruğumu yapayım tokasıydı. Bu
Topla ve işine devam et kardeşim tokası.
bir diğer hayati organım, şarj aletim. Güneş gözlüğüm. Şöyle. <laughs> Güneş gözlüğüm çıkıyor. Ya burada minik rujum var. Bakın. Şöyle göstereyim. Burada minik rujum var. Bunu Gratis'te kasanın önünde görmüştüm. Şuna bir bakın. Çok tatlı. Şu an dudağımda onun büyüğü var. Büyüğünü de aldım çünkü rengi çok hoşuma gitti. Çok tatlı bir ruj. Daha sonra kartlığım çıkıyor. Burada işte kartlarım, param falan var. Bu da bu arada rengine bakın. Işıl ışıl. Aşırı güzel. Bunu daha yeni aldım. Çok tatlı. Bakın. Kromili Uno. Arkadaşlar. Kromili Uno. Çok tatlı. yetmiş beş liraya alınabilecek en güzel şey bu arada. Bakın şimdi kartlarını göstereceğim size. Ansızın masaya Uno kartları açabilirim. Hiç belli olmaz. Bakın. Kartların güzelliği şaka mıdır? Söylenecek bir söz yok. Harika. Yani yetmiş beş liraya daha güzel ne alabilirim? Söyleyin. Ne alabilirim? Diğer Uno'm da var bu arada. Klasik Uno'm da var. Ama klasik Uno'yu yanında taşımak çok şey. Şunun boyutuna bakın. Elim kadar. Ya da elimden bile küçük. Avucum kadar. Harika. At çantana ve ansızın çıkart şap oyna yani. Kitabım var. Bunu yeni aldım. Herkes de görüyordum. Ben de popüler kültürün köpeği olduğum için merak ettim. Okumak istedim. Yeni kitap kokusu. Ama e, bir türlü ertelediğim için okuyamıyorum. Burada tabletim var. Bunu da şu an için yanımda gezdirdiğim bir diğer e, önemli <laughs> önemli malzemelerinden bir tanesi de iPad'im. Evet, bu kadardı. Çantamın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Şöyle göstereyim. İçine de bir şeyler dökmüşüm. Harika. Beğenmişsinizdir. Bu da böyle çerezlik bir video olsun istedim. Sürekli zil çalıyor. Eğer daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız aşağıya mutlaka yorum bırakın. Eğer videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Sizleri çok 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 seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.